Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Word'de paragraf ayarları yapacağız. Yani en son yaptığımız oylamada, yani pardon ankette yani en çok Excel'e oy vermişsiniz ama tabii ki Word'e de gelen oylar vardı. Bu yüzden bugünlük de Word'de paragraf ayarlarıyla alakalı bir şeyler çekelim dedik.
Evet.
Ve videoya başlamadan önce şunu da hatırlatalım. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atıp yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, ben de başlamadan Asya'nın dediklerine katılıyorum. Sadece şunu söyleyeceğim. Asya'nın da belirttiği gibi Instagram üzerinden yaptığımız Excel mi Word mü?
Hatta başka yerlerde de yapılmıştı.
Evet, Excel mi Word mu oylamasında Word isteyen arkadaşların da isteklerini geri çevirmemek adına bugün Word'de paragraf ayarlarını anlatacağız. Şimdi Asya'cığım eline mouse'u bir alır mısın?
Aldı.
Paragraf ayarları arkadaşlar Word'de Home yani giriş menüsünden yapılıyor.
Şimdi nereye giriyoruz? Home kısmında
Giriş menüsünde yani Home giriş menüsünde paragraf.
burası.
Evet. Şimdi paragraf ayarları dediğimiz şey burada yapılıyor. Paragraf ayarlarında arkadaşlar yazdığınız metnin bulunduğu paragraf. Mesela birinci paragrafa tıkla. İlk paragrafa Asya. İçinde herhangi bir yere tıkla.
Şuraya.
Evet. Bir daha tıkla içine herhangi bir yere. Bir kere tıklasan yeter. Tamam. Şimdi birinci paragrafta bakın imleç herhangi bir yerde yanıp sönerken. Mesela Asya paragraf bölümünde ortala butonuna basarsa, ortala yok.
Bu mu? Şu mu?
Evet. Ortala butonuna basarsa, bas ona, center ortala.
Center.
Ona basarsa bakın paragraf ortalanıyor. Bunu özellikle ortalanması gereken başlıklarda yapıyoruz arkadaşlar. Şunu unutmayın. Ortada durması gereken ana başlıkları veya alt başlıkları, yani ortalanması gereken başlıkları sakın klavyedeki boşluk bırakma tuşu space ile yapmayın arkadaşlar. Burada ortala butonu var. Bu bir.
Ve arkadaşlar bir de şunu diyeyim. Yani burada bu ortala tuşunu kullanırken illa da yani kelimenin sonuna veya başına tıklamamız gerekmiyor. Bir paragrafta herhangi bir yere, yani kelimenin ortasına falan da olur.
Evet. İkinci söyleyeceğim şey arkadaşlar paragraf ayarlarında mesela bunu normale döndürelim önce. Evet. Mesela satırların aralığını arttırmak. Birçok belgede özellikle resmi dokümanda 1,5 satıra kadar çıkartmayı isteyebilirler. Satır ayarları dediğimiz şey bir paragraf içerisindeki satırların aralıklarını açma işlemi.
Paragraf bölümünde şu satır ayarları, evet şu an Asya'nın üzerinde oldu. Satır ve paragraf boşlukları butonuyla yapılıyor. Tıkla oraya Asya.
Tıkladım mı?
Tıkla. Bakın orada mesela 1,15 sizde hazır çıkmayabilir arkadaşlar. 1,5, 2, 2,5, 3 bunlar hazır çıkar ama bunların dışında yani mesela 1,5 satır değil, örnek veriyorum 1,3 yapacaksınız. Line Spacing Options'a tıklıyorsunuz. Sonra ekranda en altta yani Line Spacing Options dediği satır boşluk seçenekleri arkadaşlar.
Ay.
Spacing yani aralık kısmına geliyorsunuz. Burada da line spacing yani satır aralığına tıklıyorsunuz.
Evet, bu mu?
Evet, multiple yazan kutuya tıklıyorsunuz. Oradan ayarlar yapabiliyorsunuz. Burada multiple'da bırakıp şu at, hemen yanındaki at kısmı yani değer kısmı, oraya tıklayıp 1,08'i değiştirebilirsiniz.
Mesela ben değiştireceğim.
Sıfırı da sil, 3 yap mesela. 0,9'u sil.
Dur bekle.
Yok, 1,9 bence çok oldu.
Aynen.
9'u da sil.
1,3.
Aynen. İçine tıklayıp içindeki değeri silip değiştirebiliyorsunuz.
Sonra neye tıklıyoruz?
Sonra okey yani tamam dediğinizde de satır aralıklarını arttırabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Bu paragraf ayarları ile ilgili size birden fazla video yapalım. Bir videoyu çok uzun tutmamak adına bunu burada keselim. İki şey anlattık bugün size. Başlıkları ortalama ve satır aralıklarını arttırma, yani satırlar arasındaki boşlukları arttırma, satırları genişletme.
Ve şöyle kısa bir özet geçelim. Yani center tuşuyla ortalama,
Satır aralığı butonuyla da
yani satır aralığı butonuyla da satırların aralıklarını arttırma yapabiliyoruz.
evet, aynen öyle. O zaman bugünü noktalarken diyoruz ki arkadaşlar, hepiniz çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.